Skorer TV'den iyi günler, spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Forvet takviyesi yapmayı düşünen Barcelona'nın Galatasaray'ın fil dişi sahilli golcüsü Didier Drogba'yı transfer listesine aldığı öğrenildi. Barcelona'nın Galatasaraylı oyuncu Didier Drogba'nın peşinde olduğu iddia edildi. Katalan ekibine yakınlığıyla bilinen Sport gazetesinin haberine göre 2014 yılında kadrosunu önemli bir hücum oyuncusuyla güçlendirmenin planlarını yapan Barca, forvet adayları arasına Drogba'yı da aldı. Barcelona'nın ana hedefinin Borussia Dortmundlu Robert Lewandowski ve Manchester City'li Sergio Agüero olduğu, ancak Katalan ekibinin bu oyuncularda başarıya ulaşamama ihtimalini göz önünde bulundurarak yeni bir liste oluşturduğu ifade edildi. Bu listedeki 3 isimse Lazio'dan Miroslav Klose, Fulham'dan Dimitar Berbatov ve Galatasaray'dan Didier Drogba oldu.
Und Miroslav Klose, das 3.
Devre arası transfer arayışlarını sürdüren Galatasaray, Paris Saint-Germain'in sağ kanat oyuncusu Jeremy Mendez'le ilgileniyor. Ancak yıldız futbolcu için Roma, Juventus ve Monaco'da devrede. Galatasaray, Fransa Ligi ekiplerinden Paris Saint-Germain'in sağ kanat oyuncusu Jeremy Menez'i transfer listesine aldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre takımıyla sözleşmesi 2014'te bitecek Menez için Roma, Juventus ve Monaco kulüpleri de nabız yokluyor. Piyasa değeri 20 milyon euroyu bulan 26 yaşındaki oyuncu geçen sezon 42 maç oynamıştı. Bu yıl Fransa Ligi'nde 8 karşılaşmada forma giyen Menez bir kez gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Salih Uçan'ın Kuzey İrlanda ile oynanan milli maçta suni çimden etkilenerek alerji olduğu öğrenildi. Türkiye'nin Kuzey İrlanda'yı 1-0 mağlup ettiği hazırlık maçının ardından vücudunda kızarıklık ve kabarmalar oluşan genç futbolcunun çimdeki suni gübreden ciddi şekilde etkilendiği öğrenildi. Salih'e soyunma odasında müdahale eden doktorlar Fenerbahçe'de yıldız oyuncunun durumuyla ilgili rapor gönderdi. Tedavisinin ardından dün idmana çıkan Salih, Fenerbahçe'nin ilk hafta Torku Konya ile oynadığı maçta da çimdeki gübre yüzünden alerji problemi yaşamıştı. Kurumsallaşma çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de oyuncuların taktik antrenman, kondisyon çalışmaları ve maçlardaki performansları NBA'deki gibi bilgisayara yüklenecek. Fenerbahçe'de kurumsallaşma çalışmaları çerçevesinde kulüp içindeki tüm sistemler bilgisayar ortamına aktarılmaya devam ediyor. Mevcut sistem sayesinde futbolcular ödemeler, alacaklar ya da cezalar gibi pek çok bireysel bilgiye ulaşabilecek. Ancak mevcut sisteme önemli bir unsur daha eklenecek. Özellikle NBA'de kullanılan benzer sistemde futbolcular artık kendi performanslarını da buradan görebilecek. Geçtiğimiz hafta teknik direktör Ersun Yanal, bazı yöneticiler ve profesyonellerin yaptığı toplantıda sarı lacivertli oyuncuların performans bilgilerinin de bilgisayar ortamına yüklenmesine karar verildi. Sporcular böylelikle kişisel bilgisayarlardan sisteme şifreleriyle giriş yapıp kendi antrenman ve maç karnelerine bakabilecekler.
Skorer TV'de spordaki gelişmelerle sizlerle olmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın.